Fırsatı yakaladı ve o renkli görüntüler ekranlarınızda. Sahnede bizi <laughs> sahnede bizi büyülediniz.
E, efendim abi. Efendim abi. Eğlendiniz mi?
Gerçekten büyülediniz. Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Hocam zemin kaygandı.
Ee,
Bir kere bir <laughs> ayağımız kaydı. Tuzak kurulmuş.
<laughs> peki siz nasıl?
<laughs> Düştük ama.
Sizin için nasıl geçti?
Ha, gayet güzel. Seyirci birazcık tabii yorgun bu kadar saat sonra.
Evet.
Ama uyandırırım yani. Seyirciyi uyandırırım.
Uyandırdınız, bütün parçalarınıza da zaten eşlik etti.
Beğendiniz mi yeni grubumuzu? Efendim.
Evet, gayet büyülediniz. Gerçekten büyülediniz ya.
Güzel.
Özge ve Koray sizinle tanışma fırsatı yakaladı. Şöyle gelebilir miyim?
Tanışın bakayım. Tanış, demin tanıştık biz ya. Bu mizansen oldu.
<laughs>
Biz demin içeride tanıştık. Öyle söyleyeyim. Resim resim çektirdik.
Evet.
Daha haber abicim? Hocam resimler güzel.
Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sorun yok. Ya onun dili tutuldu. Ben de mi <laughs> Hadi lan meşhur olacağım. Konuş. Konuş konuş. Çok güzel dedi falan bir şey de.
Yeni grubunuzla yeni bir albüm yapacak mısınız?
Evet yapacağım. Yapacağım. Güzel o kadar.
Güzel, peki. <laughs> Çok...
Buyur abicim, var mı soru?
Var mı sorucum Özgeciğim?
Benim sorum yok.
Peki.
Bu kadar. Onlar memnun.
Hepimiz sizi çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Sağ olun. İzlemeye devam edin.
Patlıcan konserlerin İstanbul ayağındaki soundcheckleri, performansları ve röportajları izlediniz.